Herkese merhaba. Bugün sizlerle birlikte altında patates püresi, üzerinde lokum gibi pişmiş bir et sote olan akşam yemeği hazırlayacağız. Dilerseniz hemen tarife geçelim. Patates püresi için iki adet büyük boy patatesi soyarak küp küp doğrayalım ve tencereye alalım. Üzerine bir su bardağı sütü ekleyelim. Tuz ilave edip altını açalım. bir yemek kaşığı tereyağını da ekleyip kapağını kapatalım ve pişmeye bırakalım. Ben patates pürelerimi hep bu şekilde sütle birlikte pişiriyorum. Çünkü süt, yağ, tuz bunların hepsi patatesin içerisine işliyor ve çok daha lezzetli bir püre elde etmiş oluyorum. Patatesler yumuşayınca ocağın altını kapatalım. Başka bir kapta blenderdan geçirelim. Borcama patates püremizi yayalım. Dilerseniz bu tarifi tek porsiyonluk olarak güveçlerde de hazırlayabilirsiniz. Et sote için düdüklüye sıvı yağı alalım. Küp küp doğradığımız soğanları sıvı yağda kavurduktan sonra kuşbaşı doğradığımız yarım kilo eti de tencereye ekleyelim. Etler rengi dönene kadar piştikten sonra bir yemek kaşığı tereyağı, karabiber, pul biber, kekik, bir yemek kaşığı domates salçası, bir yemek kaşığı biber salçası, bir adet rendelenmiş domates ekleyip karıştıralım. üç dört diş sarımsak ve yarım su bardağı sıcak suyu da ilave edelim. Daha sonra düdüklümüzün kapağını kapatalım ve kırk beş dakika pişmeye bırakalım. Etlerimiz pişerken sebzelerimizi ayrı bir tavada soteleyelim. üç yemek kaşığı zeytinyağı, bir adet kapya biber, iki adet yeşil biber, beş altı adet mantar ve iki diş sarımsağı da ekleyerek karıştıralım. Sebzeleri yüksek ısıda pişirelim ki mantarlar suyunu salmasın. Biraz rengi döndükten sonra bir yemek kaşığı tereyağı ekleyip tekrar karıştırıyorum ve ocaktan alıyorum. kırk beş dakikanın sonunda düdüklünün havasını çıkartıp kapağını açalım. Lokum gibi pişmiş olan etlerimizi sebzelerin olduğu tavaya alalım. Tuz ilave edip iki üç dakika daha pişirelim. Sotemizi patates püresinin üzerine yayalım. Üzerine kaşar peynirini dilimleyerek ya da rendeleyerek de koyabilirsiniz. Önceden ısıtılmış iki yüz derece fırında kaşarların üzeri güzelce kızarana kadar pişmeye bırakıyoruz. Patates püresi ile etin uyumu gerçekten çok güzel. Bizim evde de çok sevilerek yenilen bir yemek bu. Artık misafir de ağırlayamıyoruz malum ama bence misafirlere çok yakışacak bir tarif bu. Biz bu akşam kendimiz yiyeceğimiz için ben borcamda hazırladım. Fakat güveçlerde, e, tek kişilik sunum yaparsanız onlar da çok şık gözüküyor. Deneyeceklere şimdiden afiyet olsun. Başka tariflerde görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.